Alp böyle bir modda oynuyorsun ki böyle.
Oh! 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 Oh!
Ne oldu ya?
Bağış geldi.
Aa, müziği duymak istiyorum. O 5 dolar.
Ceren'den bağış geldi.
Mrs. Azelza.
Allah. Allahu Ekber. Ah. Ceren senle görüşeceğiz.
<laughs>
Tansiyonum çıktı galiba.
Abi korku oyunu oynarken paradan kork.
Beyler böyle bir anı bir daha görmek istiyorsanız siz de bağışlarınızı.
Sus sus. Çok ciddiyim şu an, elim titriyor. <laughs> Pardon, sanki elim titriyor şu an.
Alp bu arada adamın çıktığı yerde şey varmış. Hani o senin girdiğin siyah bir oda var ya, orada masanın üstünde batarya varmış.
Ah. Ah. Ay. Ay. Ceren benim suçum bu diyor.
<laughs>
Onur'un suçu. Onur. Pis çocuk.
Ben bütün <laughs> suçu üstüme alınıyorum.
Ağzını acı biber süreceğim seni. Hak ediyorsun zaten. Buradan da söyleyeyim Ceren, Onur beni Facebook'tan eklemek istiyormuş. Ama sen silersin muhtemelen eklediğin gibi. Allah! Allah burada. Önüme çıktı. Ceren de korkmuş.
Heh, vanalardan birinin yerini buldum.
<laughs> Neresiymiş? Anlat bakayım.
Yani bayağı köşede bir yerlerde. Ya vana dediğim ilk önce öyle yuvarlak bir şey değil yani. Elini açtın dikdörtgen bir şey. O yüzden gözün aramasın.
Anladım.
Şimdi o senin gittiğin bir tane meydan gibi bir yer var ya, siyah.
Hı.
Hani böyle şey ortada meydan gibi bir yer var.
Evet.
Ortada masa var onun ortasında.
Allah çıkmamam gerekiyordu burada.
Şimdi oradan gidiyorsun. O şişkonun geldiği yere gidiyorsun. Oradan sola dönüyorsun. Duşlar var. Orada bir adam var. Onun yanından geçip gidiyorsun. O vana orada.
Onur sen bir şey anladın mı?
Valla duş.
İstiyor sen 100 dolar.
Sen yavaş yavaş git, ben <laughs> sen istiyor duş verecek 100 dolar daha.
<laughs>
Ya bak. Dur. Hani adamın ilk çıktığı yer var ya.
Hı.
Oraya gidiyorsun. Oradan sola dönüyorsun. Budur. Bu arada eğilerek falan gidince adam seni görmüyor. Hani rahat rahat gidebilirsin.
Yatağın altında görüyorsa artık bence eğilince de görür.
Bak şimdi. O kutuların oradan hani şey vanayı açma yerinden sağa dönüyorsun aynen. Oradan tekrar sağa.
Eğilince saldırmıyor yani.
Evcil mi bu? Şey vardı galiba. Kutsal Damacanalar ne vardı? Kurt adam vardı bir tane böyle. Hatırlıyor musunuz?
Alp'cim go go push mid.
Sokabiliriz mi?
Aynen. Bak masanın üstünde batarya var. Şu an o şişkoyu gördüğün yerde odadaki masanın üstünde batarya var. Onu al.
Ha.
Bu arada o tarafa gitmeyeceksin.
Laundry room'a gittim ben. Orada bir şey var mı? Çamaşırhane.
Şişkoyu ilk gördüğün yerden bahsediyorum. O odayı geçmen gerekiyordu. Anlamadın ki.
Ya ben buraya yine bir bakıyorum, belki bir şey var diyor. Aa şey var, Vana diyor. Sprinkler Vana. Buldum işte bir tane. Bana oraya gitmeyeceksin diyorsun bir de utanmadan.
Tamam, ikinci vananın yerini ben buldum.
Tamam, birinci vanayı bul diyorum. Sen bana oraya gitme diyorsun.
Tamam. Aa.
Nasıl bir hayvansın anlamadım ki.
Birinciyi bulmadan ikinciyi ne yapsın?
Tamam, ikisini de açması gerekiyor.
Allah!
Adam geliyor, şişko geliyor. Hemen saklanman lazım.
Eğil eğil.
Oh!
Dolap var orada, görmüyor musun?
Oh! Geldi! Geldi!
Dolap dolap.
Ağzımı kırıyor. Urgot abi geldi. Yan komşu olacak şimdi duvara. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Bismillahirrahmanirrahim.
Adamın dibinde dolaba girersen görür tabii. Adam gelmeden girecek oraya.
Vallahi mi kardeş? Ciddi olamazsın.
Allah.
Heh, gelsene kardeş buraya. Ha, buraya da gelsene. Çaya da bekleriz.
Öldün mü şu an?
Adam seni dolaptan çıkartıp yere atıyor, sonra kaçman için bekliyor.
Ah! Ah!
Ha, oradan dümdüz gideceksin. O buraya da gelsene dediğin yerde duş var orada. Duşlar var. Orada adam sana saldırmıyor. Merak etme. Geçiyorsun, orada da ikinci vana var.
Yine bağış geldi.
Dın dırırın.
İkinci vanayı açtım da yine bağış geldi.
Saygıyla selamlıyorum seni güzel kardeşim. Adın neymiş? Like Hall 7. Çok teşekkür ediyorum bağışın için. Ne kadar teşekkür ettiğimi şu an tahmin edemezsin.
<laughs>
Yağız Özcan.
Ben de mi yapsam bağış?
Yani şu an ne kadar minnettar olduğumu anlatamam sana muhterem din kardeşim benim. Saygıdeğer din kardeşim. Hepimiz kardeşiz.
Abi de full screen'de izliyordum böyle. Kalp krizi geçiriyorum.
Alp gitmeden önce o bataryayı da alıver. Bir pilin.
Urgot abi geliyor yine. Urgot abi geldi.
Bir pilin kaldı bu arada. O siyah odada masanın üstünde. Parlıyor zaten.
Biliyorum Urgot abi geldi yine. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden bekliyorum burada.
Emre selam, ben support'un yazdığına baksana.
Bakayım. Beyler sırf korksun diye bağış yapacağım.
Şş, okuma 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 okuma.
Çok geç. Oğlum özelden söylesene okumayacaksın diye. Aa, gitti adamın planı. Sen yine de yap bağışını ya.
Ne var ya?
Turgut değil Urgot, Urgot.
Şşş,
Abi Turgut diyen kişi onu dislike.
şşş. Çok sessiz olmalıyız. Yoksa Urgot abi bizi duyabilir. Yola. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Alp yine pili almadan geçtin ya.
Şu an orada pil, en son düşüneceğim şey biliyorsun değil mi? Aa, Eşimut geldi. Socket.
Ha, pilim bitsin de görürsün zifiri karanlıkta. En son düşündüğün şeyim. Ona basınca şişko gelecek aynen saklan.
Bence bunun adı Turgut olsun. Urgot'tan sonra. Değil mi? Turgut daha şey bir isim. <laughs> Like ol demiş. Kendi başıma korktum. <laughs> Allah.
<clears throat>
Urgot abi geldi. Turgut abi geldi.
Turgut Bey.
Turgut Bey ne yapıyorsunuz?
Delay var ya 10 saniye civarı falan. Ateşli olan yere geri dönecekmişsin.
Ya, tahmin ediyorum şu an.
Oh! Allah! Turgut geldi. Turgut git kardeş. Kardeş gözünün yağını seveyim git.
Turgut Power.
Turgut geliyor. Turgut geldi. Turgut git. Git oğlum. Git Allah'ını seviyorsan git Turgut. Turgut sevmem ama Urgot daha iyi, tamam vazgeçtim.
Bir de flash.
Urgot olsun ama. Urgot benziyor çünkü değil mi? <laughs> Adam bir demiş, adam Turgut yeni girdim yayına ne oluyor? Selamun aleyküm.
Düşünsene abi, yayına giriyorsun adam Turgut git Turgut git git.
Allah Turgut geliyor. Urgot geliyor. Urgot, Turgut hepsi geliyor.
Urkut. Uf, ay kalp krizi geçireceğim.
Sen bir de bana sor.
Yok ben kanser oldum. O pili almadın ya hala.
<laughs> Siktir olsun ya.
50 kere yanından geçiyorsun böyle kanser oldum. Alsana lan şunu diye böyle içimden.
Allah Turgut geldi yine. Pardon Urgot. Adam arkamda, o pili alamadım yine. Buradan değilmiş. Öldüm. GGVP.
Well played. Abi nasıl alamadın?
Turgut, Urgot çekme beni.
Yanından geçmiş ya.
Abi yanına geçtim. Arkadan Urgot geldi.
Bir de flash'ı alıp koşuyorsun. Açıp. Alıp ne ya? Açıp.
Pil dediğin nedir ya? Olmadı ki çetenci açan mutluluklar. <gasps> Oh! Oh!
Yine mi bağış ya?
Yok hayır. Adam, ölüm adam sıçradı. Exit'i buldum. Yürümeye korkuyorum.
Ben videoda önceden bakayım da bekle. Sen pili almaya çalış. Videoyu izliyorum.
Oğlum spoiler verirsen elimde kalırsın ha.
Ben mi?
Exit'e gidiyorum ben.
Dur bekle, ben ne olacağını göreyim de.
Ben diyorum niye içerisi hiçbir şey görünmüyor. Şey bitmiş. Dışarı çıktım şu an.
Dışarı mı çıktın? Aa, dışarıki bölümler başladı.
Ya ciddi misin sen ya?
Öyle bölümler de var tabi.
Son film. Ya bir gazeteci niye buraya gelir ya?
Niye mantık arıyorsun ki?
Ya buraya FBI falan CIA falan gelmiyor mu ya? Ya olmadı ne bileyim bombalarım atom bombası atalım. Burada flash açıp koşman lazım değil mi? Bir şey görünmüyor çünkü.
Ha, flash aç. Bir pilinin yarısı kalmış. Dedim sana.
Son bir tane daha pilim var. İki pilim var şu an toplamda. Yedek pilimin sayısı o.
Emin misin?
Oh, you touch my tra-la-la.
Bir dolar daha yolladı.
Şimdi dışarıda security odası gibi bir yer var galiba. Yok, daha adam yeni dışarı çıkıyor.
Evet de case diyor.
Aynen.
Security odası case diyor.
Adam daha yeni dışarı çıktı. Tamam. Tamam. Diğer chapter'a geçebilirim. 7, 8, 9 var ya. 3 bölüm kaldı Alp. <clears throat>
Ne kadar kısa sürer.
Ya bölümleri 20 dakikadan düşünürsek bir saat kalmış oyunun bitmesine.
Pil buldum.
Adam donate'i 1 dolar 1 dolar atıyor sırf korkutmak için.
Hiç komik değil biliyorsunuz değil mi? Size yapılsa nasıl olurdu?
Vallahi para geliyor ya.
Annesini ana babadan yapsa nasıl olurdu? Çocuklarınıza bunu mu öğretiyorsunuz siz sayın aileler?
Key'i görmedim deme. Ha tamam.
Oh, yuh artık.
Bilmiyorum artık. Tamam hadi go go security. Security.
Nerede ki orası hatırlamıyorum. Buldum. Yok, bulamadım. Buradan çıktım şimdi.
Bak ne yazıyorlar. Walrider geliyor diyorlar.
Walrider ne?
Tuttun diyorlar.
Walrider ne?
Ben bilmem, beyin bilir, öyle yazıyorlar.
<laughs> Ya böyle o Urgot'u düşün.
Senin beyni var ya. Ha?
Daha hızlısını düşün.
Ha?
Daha büyüğünü düşün.
Ha?
Ve hayalet halini düşün.
Tek atanını düşün. Tek atanını düşün ve hayalet halini düşün. Tamam öyle bir şey yok, merak etme.
Düşünemedim.
<laughs>
Gelme.
Yine kim bağış yaptı?
Düşün ve hayalden düşün. Tamam, öyle bir şey yok. Alp sen bence ışıkları açıp oyna ya.
Tam biz anlatırken görmüş ha.
Google'a Walrider yazıyorum şu an ben.
<laughs>
Adından da belli yani, Walrider. Hmm.
Duvar yürüten falan. <laughs>
Alın bunu buradan.
Benim İngilizce bitti, bay bay.
Walrider harbiden ne ya?
Hayal etmiş.
O Little Pig diyen değil değil mi? Ha gördüm, tamam. Garip. Hadi az kaldı Alp, bitiyor oyun bitiyor. Bu yayın bitirirsin.
Bu yayına ben sonuna gelebilir miyim acaba?
Alp Nocturne diye düşün, Nocturne. Yok bir şey.
Nocturne Nocturne. Zararsız.
Kaç yayındır?
Siz 0-10 yıl oynayan bir Nocturne düşünüyorum şu an.
<laughs>
Bu Outlast oynadığın ikinci yayın mı?
Hı hı.
O zaman bitirirsin ya, az kalmış. Birazcık daha dayanman gerekiyor sadece.
Ben yine dışarı çıktım. Nasıl gideceğim buradan sonra güvenlik odasından?
Güvenlik odasından bir şey aldın mı ki? Ne aldın güvenlik odasından?
Ha, hayır. Orada bir dışarısı var böyle.
Tamam git oradan işte, açmışsın oraya git.
Ha, yukarı çıktım.
Ne çok flash açarken.
Ne yapayım? Çok açacağım. Yayında da bir şey görünmez yoksa ben de göremem zaten. Çatıya çıktım şu an.
Ya işte papazı bulacaksın ya. Papaz ne ya, papa.
Bir yatakta Nobody diye bağıran adam vardı ya, bu Walrider onun ruhu muymuş neymiş?
Hı.
Nobody diye mi bağırıyormuş?
Parkur mu yapıyorsun şimdi burada?
Nobody işte. Nobody.
Nobody.
Yap parkur aynen.
Ah!
Minecraft parkur.
Aşağı düştüm.
Bayağı bildiğim parkurmuş ya.
Başka nasıl parkur olabilirdi ki?
O nasıl bir düşüş ya?
<laughs> Abi çok güzel düşmüş.
İki bataryam var.
Benim oraya buradan atlamam imkansız.
Atlarsın ya.
Böyle çıkacağız oraya. Işık görüyorum.
Bence bence push mid. Davay.
Selamünaleyküm. Ah!
Oh, you touch my tra-la-la.
Ağzını kırdım.
Papayı mı buldun?
Yine bağış yaptı. Yine aynı adam. Üçüncü 1 dolarlık bağışı. Hani para istemeyen bir insan olabilir mi? İşte var ben.
E sen niye bağışları böyle yapıyorsun?
Bir tane daha geldi.
Ses çıkmasın bağışlardan.
Ya zor bir şey değil. Bağış yapmayın diyorum sadece ya. Buradan nereye gideceğim ben?
<laughs> Kalpten gidecek şimdi bağışlar. Ölüm sebebi para.
Para verdiler öldü. <laughs> Son bataryam. Biterse var ya üf.
GG. Hiçbir şey yapamazsın.
Cheat Engine açarız. Cheat Engine. Buradan aşağı atlayacağım muhtemelen. Işık gördüğüm yere gidiyorum ben.
Walrider, Alp, Mara veya Scrat olarak da bilinen uyuyan kişilerin rüyalarına giren, onlara eziyet eden Alman kökenli şeytani bir yaratıktır. Uyuyan kişilerin göğüslerine çökerler ve baskı yaparak nefes almalarını engellerler.
Ha, bizim Türklerde karabasan.
Hmm.
Millet Walrider diyor, bizde karabasan.
Karabasan. Neyse. Yapmayayım öyle bir espri.
Evet, benim de aklıma geldi. Sonra Skype'tan atılma riskini düşünerek.
Söylesene.
Hayır
Merak ettim.
ben de giremedim o riske.
Neymiş o? Söyleyin bakayım.
Skype'tan atmayacağına söz ver.
Tamam.
Tamam olur söylesen.
Ya, unuttum ben.
Sana hatırlatsın Emre.
Chatten söyleyeyim beyler.
Bak şu Kadircan Gültekin yazdı benim düşündüğüm.
Aynen.
<laughs>
Size bir bitmediniz ya. Bunlar babadan oğul nesil herhalde değil mi beyler? Bu arada şeyin bitmek üzere.
Filin.
Öldürürsünüz. Evet.
GG.
Son bir çeyreği kaldı. Çeyreğinden azı. Biterse hile yapacağım çok net. Oh! Oh! Turgut urgot. Kim? Kim bu? Bu kim bu?
Turgut Reis. Turgut Reis.
Öyle mekan vardı sanki.
Evet. Şeyde.
Çekme beni! Çekme! O karıyı çek!
Muğla'da. Ha çekti. <laughs> Tam bitiriyordun ha.
Bataryam kalmadı.
Fake at geri dön çabuk.
Hadi tamam.
Alp adamın pantolonu bile yok, o şu an çok tehlikeli.
Onun yeni isim bulmuş zaten. Tecavüzcü Coşkun.
<laughs>
Son bataryayı mı taktı? Aha bitti. GG.
Female var demiş.
Çabuk koş koş koş. Depar. Daha kameran kırılacak reis.
Çok moral veriyorlar değil mi?
Tam daha flash açma.
Bir şey göremiyorum.
Açma sen o ne olur ne olmaz.
Ben nereye gideceğim?
Ya papayı bulacaksın işte.
Buldum. Kadın tarafına geldik.
Oh, you touch my tra-la-la.
Şu adam banlayabiliyor muyum?
<laughs>
Şu nereden banlanıyor?
Para ver.
Banlasam bile bağış yapabilir ki adam.
Şunu kiralık katil numarası bilen var mı?
<laughs> Ben sekürü.